Yani
Peki bana itiraf et. Hangi siyasetçilerle çalışıyorsun? Tek tek isimlerini say.
Öyle bir şey söyleyeyim. <laughs>
Hangi büyük borsa şirketleriyle çalışıyor? Şirketlerle çalışıyoruz, onu biliyorum.
Çalışıyorum. Çalışıyorum çünkü ben finansal astroloji uzmanıyım. Kurumsal şirketlerle çalışıyorum. Yani haritalardan aslında önlerindeki döneme dair neler yapılması gerektiğini biz onları planlıyoruz, oluşturuyoruz ve çok da güzel oluyor danışmanlıklar. Ama benim işim gereği ben hayatımda eşime bile söylemem, hiçbir şey söylemem. Çünkü bizim etik ve ahlak kurallarımız var. Bana gelen danışan zaten kendi özel hayatını...
Eşinle mi etik ahlak kuralların var?
Hayır, yani eşime bile anlatmam.
Eşine bile anlatmamak, anladım.
O yüzden bu sorunuza cevap veremem kimlerle çalıştım.
peki mesela şöyle, ben geldim seninle çalışmak istiyorum.
Evet.
Öyle bir şey olabiliyor mu?
Tabii ki.
Ha tamam.
Danışmanlık alıyorsunuz
Peki anladım. Mesela ben bir mühim bir şirketin CEO'suyum ve senden böyle bir danışmanlık alacağım.
Peki.
Sen bir başka insana demezsin ki ben onunla çalışıyorum ama o adam gider ben bununla çalışıyorum diye seni işaret eder, öbürünü getirir.
demem. Evet, o onun bileceği iş ama o insan size özelini açıyor, şirketini açıyor.
Tamam. O onun bileceği iş. Ha.
Çok özel şeyler konuşuyorsunuz orada.
O özel şeyleri yazsana bir kenara, onu da satalım.
<laughs> Ya inanamıyorum şu an.
Peki şey olmuyor mu? Diyelim ki hani koçlarla çalışıyorsun, Sabancı'dan da teklif geldi.
Say isim vermeye. Ha ona eski rekabet gibi anladım.
Ha, rekabet, iki tane marka.
Evet.
Tabii ki olabilir, tabii ki.
İşte onlar da ama etik olarak onu kabul etmemen gerekmez mi?
Tabii ki olabilir.
Çünkü sen diğerinin menfaati için çalışırken öbürünün, yani rakipler demek
Birbirlerinin sırlarını paylaşmadığı
Rakip olsa
Yahu niye şey yapmasın?
sürece.
bile haritalar farklı bir şey.
Onu söylemiyor ki kimle çalıştığını.
Ha.
Hepsiyle çalışıyor bu. Değil mi?
Ya
Şimdi onun dediği öyle bir
Etik
anladım da ben
şey çalışmıyor.
olarak niye onu?
etik olarak şey olarak düşündüm. Hani iki tane rakip var diyelim ki, iki rakip firma, sanatçı ya da
Ya diyelim ki biz iki rakip doktoruz. Sen bana geldin. Ondan sonra yok öyle diye şöyle anlatacağım.
doktor da olmaz da ihalelerle alakalı hani.
Hayır, birbirine
İhaleyle alakalı değil. Ben doktorum mesela.
Yok öyle, o kadar öyle açık
söylemeyince mi diyorsun?
Özel bilgisini birbirine
konuşulmuyor ihaleler.
Ya mesela sana gastroendoskopi yapacağım.
vermediği sürece.
Bir de senin şarkıcı bir rakibin var. Ona diyorum ki ben sana gastroendoskopi yapamam. Çünkü daha önce buna yaptım.
Hayır, o yani şöyle bir şey ya, o şirket haritalarına baktığında zaten o önündeki dönemlere dair çok güzel bilgiler veriyorsun.
Olmaz. Bununki de öyle bir şey.
Başka bir X firmada gelse, rakip bile olsalar sen yine o baktığın firmayı hatırlamıyorsun. Onunla ilgili herhangi bir şey önüne almıyorsun.
Hadi canım, olur mu öyle şey?
Kesinlikle.
Onu unutuyor musun?
Kesinlikle. Katmıyor.
Halbuki buradan oraya bir şey söylese onu da biliyor olsan.
Haritayı açarsan görürsün. Yani onu tutamıyorsun ki.
Ha.
Gün içerisinde mesela ben bir hafta içerisinde hani her gün bir kişiye bakıyorum. Yani artık bir müddet sonra onu tutamazsın aklında. Hatta bana geliyor diyorlar ki Hande Hanım siz bana baktınız danışmanlıkta bunları bunları söylediniz. Aa öyle mi, ne kadar güzel vesaire diyorum.
Ha.
Onları hatırlayamazsın ki.
Ama bu çok prensipli kız, çok ahlaklı kız zaten.
Evet.
Hemen anlarsın. Ha. Peki o sırada, peki mesela bu borsa şirketi falan gelir mi sana?
Gelir tabii ki.
Hmm.
Gelmez olur mu?
Siyasetçi var mı hiç siyasetçi?
Var.
Ya.
<laughs> Korkuyorum, var var.
Bu bayağı
Bu kadarını söyleyebilirim ama.
Tabii.